Şöyle bakıyorum ben de dahil. Klasik bir Maraş yani şeyi bana göre. Özür dilerim. Çok da konuşmasını bilmem. Bir kere Kahramanmaraş susamış. Neye susamış? Sanayi, sanayi, sanayi. Sanayi ne vermiş Maraş'a? Çok güzel şeyler vermiş. Ama kirlettiği şeye baktığınız zaman bir sır barajı ve belli şeylere yarım asır, bir asırda belki de temizlenmez. Maraş'a ne gelir? Sanayi, sanayi saygı duyarım. Ama önce Kahramanmaraş dünyanın en zengin su yataklarında akarsu, içilir su. Soruyorum bilen arkadaşlar kaçıncı sırada? Bir daha soruyorum bayanlar da dahil. Kahramanmaraş dünyanın en zengin su yataklarında kaçıncı sırada? Bir dakika, kusura bakma. İçilir ve akarsu. Bilenler bir parmak kaldırsın. Kaçıncı sırada?
Türkiye'de birinci sırada, dünyada üçüncü sırada diye biliyorum.
Alkışlarım. Şimdi 3 kişi kaldırdı. Tahmin ediyorum biliyor. Ama genelde bunu bilmiyoruz yani. Genel anlamda. Ben eğitimci değilim. Bir kere Kahramanmaraş'ta ilkokuldan başlayarak Yavşan'ı, Başkonusu, su zenginliğini anlatmamız lazım. Kimlere? Gençlere, şeylere. Ne var bu Maraş'ta turizm? Hiç yok. Sıfırın altında sıfır. Depremden önce de. Allah Allah. Ve esnafı ve genel hatlarıyla belli şeyleri rahatlatacak olan turizm, turizm, turizm. İsmini birden hatırlayamadım. Gökhan Bey, bu Gökhan Büyükdereli. Kusura bakmasın. Bana göre çok önemli biri ama hep susarlar. Yüzüne söylüyorum. Yani çıkıp da Antepli gibi böyle ya şöyle milletvekili böyle diyemezler. Diyemez de ve dersen de yanından biri çeker. Ya sus der. Bunu ben yaşadım Mahir Ünal'la. Ya dondum kaldım. Çünkü Antepli böyle değil. Hem konuşur hem alır. Ağzımızı açtık mı efendim Antep'te şu var, Antep'te bu var. Ya Maraş'ta olan doğal güzellikler hiçbir yerde yok. Her şey para değil bir kere. Maraş'ı sek ve idare edenler evet, sanayici de dahil yüzlerine de söylerim. Her şey para değil ama maalesef Sığır Barajı bu şekilde kirletmeleri kirlenir ama bu kadar olmaz. Ben çok anlatacak şey var, kusura bakmayın. Özür dilerim, kıymetli zamanınızı aldım. Yani Kahramanmaraş için ben buraya gelirken ne yapabiliriz diye bir şey yapmıştım. Yine de çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.